Kıymetli arkadaşlar merhaba. Çap Yayınları'nın fasiküllerine devam ediyoruz. Kaldığımız yer manyetik akı. Buradan konu anlatımına başlayalım. Manyetik alanın büyüklüğü manyetik alan çizgileriyle doğru oran. Manyetik alan çizgileri gerçekte var olmayan hayali çizgiler, tabii bir modelleme. Tabii bu etkiyi gösteren bize bir modelleme. Onun için çizgi sayısı ne kadar çok olursa o kadar fazla manyetik alan etkisinin olduğunu söylüyoruz. Manyetik alanın büyük olduğu yerlerde çizgiler daha sık, zayıf olduğu yerlerde daha seyrektir. O zaman arkadaşlar baktığımızda sıklık var, seyreklik var. Demek ki L'deki manyetik alan K'daki manyetik alandan fazla. Yine yüzeyin tamamından dik olarak geçtiği varsayılan manyetik alan çizgilerinin sayısı ile orantılı büyüklüğe ise manyetik akı denir. Yani belirli bir yüzeyden dik geçen manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısına manyetik akı diyoruz. Akı fi ile gösteriliyor. Birimi Weber. Manyetik akı, manyetik alan şiddetinin büyüklüğüyle B ile ve yüzey alanına yani A'ya bağlı ve manyetik akımız bir ifade olarak, formül olarak fi eşittir B çarpı A ile bulunacak. B manyetik alan çizgisi, manyetik alan etkisi, A da alan. Yani aslında manyetik alan arttığında çizgi sayısı artıyor demiştik ya, birim yüzeyden geçen manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısı ne kadar çok olursa manyetik alan şiddeti o kadar fazla oluyor. Alanla da çarptığımızda belirli bir yüzeyden geçen toplam manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısını yani akıyı bulmuş oluyoruz. Akı neymiş o zaman? Belirli bir yüzeyden geçen, dik geçen manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısıdır. Manyetik akımız fi ile gösteriliyor. B çarpı A ile bulunuyordu. O zaman fi eşittir B çarpı A dediğimizde manyetik akı için birimi Weber'dir. Manyetik alan şiddetin birimi de Weber bölü metrekare. Alanımızın birimi de metrekare cinsinden olmuş oluyor. Ayrıyeten manyetik alan şiddetine Tesla da diyebiliriz arkadaşlar. Yani Weber eşittir Tesla çarpı metrekare şeklinde de yazılabilir. Hemen bunu bir örnek sorumuzla pekiştirelim arkadaşlar. 2B ve B büyüklüğündeki manyetik alanlara R 2R yarıçaplı çember şeklindeki halkalar dik yerleştirilmiştir. Buna göre R yarıçaplı halkanın yüzeyindeki manyetik akı Fi1, 2R yarıçaplı halkanın yüzeyindeki manyetik akı Fi2 olduğuna göre Fi1 bölü Fi2 oranı kaçtır? Arkadaşlar manyetik akı yani Fi B çarpı A ile bulunuyor. O halde formülü yazdım. Şimdi birincisinden başlayalım. Birincisindeki fi, fi1 eşittir B çarpı A. B'miz 2B şiddetinde verilmiş. A'mız. A'mız arkadaşlar burada çember şeklindeki bir yüzey olduğu için pi çarpı R'nin karesi diyeceğiz. İkincisine pi çarpı 2R'nin karesi 4R kare diyeceğiz. Yani bu alana biz A dersek arkadaşlar bu alan 4A olacak mı? Evet. O zaman birincisinin alanına A dedik. Fi2'ye bakalım şimdi. Fi2 eşittir B çarpı A'dan B'miz B. Alanımıza 4A dedik. Şimdi bunları oranlayın diyor bize. O zaman buradan 1 bölü 2 oranına ulaşırız. Cevap 1 bölü 2 olmalı deriz.
Yine arkadaşlar eğer manyetik alan çizgileri bizim çerçevemizi, yani iletken çerçevemizi dik görmüyorsa ne yapacağız? Yüzeyimizi dik görmüyorsa ne yapacağız? Manyetik alan çizgilerinin geçtiği yüzeyin normali alan çizgileriyle belli bir açı yapacak şekilde ise manyetik akı B çarpı A çarpı kosinüs alfa, yani dik bileşeniyle bulunur. Arkadaşlar bazen bazen kaynaklarda sinüs alfa, bazen de kosinüs alfa ile karşılaşacaksınız. Kafanız karışmasın diye burayı açıklıyorum. Bakın normal buradaki levhamıza çizilen dik doğru yüzeyin normali. Şimdi ben buraya şöyle çizdiğimizde yüzeye dik çizildiği için burası 90 derece. O zaman şuradaki açıyla bakın şöyle devam ettirirsek buradaki açı teta diyelim. Buradaki açıyla şuradaki alfa açısı birbirlerinin tümleyene olan açılar. Yani arkadaşlar o zaman kosinüs alfa demek sinüs teta demektir. Burası teta ise şurası da teta olduğu için arkadaşlar şöyle teta yazarsam. O halde fi değerini B çarpı A çarpı sinüs teta şeklinde yazabiliriz. Yani şuradaki açıyı da alabilirsiniz. Eğer size yüzeyin normalini çizerlerse gidersiniz kosinüs alfa dersiniz. Ama eğer çizmezler de manyetik alan çizgisiyle levha arasındaki bu açıyı verirse bu açının da sinüsünü alırız. Önemli olan burada dik bileşenini, mantığını görmeniz. Dik bileşen olacak arkadaşlar. Yine arkadaşlar şiddeti B olan düzgün manyetik alan içerisinde bulunan ve dik kesit alanı A olan N sarımlı bobinden geçen manyetik akı fi eşittir B çarpı A çarpı N ban ile ifadesiyle bulunur. Yüzey alanı A olan bir yüzeydeki akı değişimi delta fi, fi son eksi fi ilk ile bulunacak. Her zaman değişim son eksi ilktir arkadaşlar. Buna göre delta fi B son çarpı A eksi B ilk çarpı A şeklinde, yani hangisi değişiyorsa, bakın burada alan değişmiyor. Alan değişmediği için manyetik alan değişiyorsa son manyetik alandan ilk manyetik alanı çıkarıyoruz. Alanla çarpımın eşit olmuş oluyor. Yani delta fi'yi bu şekilde de yazabilirsiniz. Veya son manyetik alanı, manyetik akıyı bulursunuz. Sonra ilk manyetik akıyı bulursunuz. Farkını alarak bu şekilde de yapılabilir tabii. Tamamen bu yani pratiklik sağlayan bir durum olduğu için bu şekilde de yapılabilir. Şimdi örnek üzerinde bunu gözlemleyelim arkadaşlar. Düzgün manyetik alan içerisinde bulunan iletken bir çerçevenin içinden geçen manyetik akının zamanlı değişim grafiği verilmiştir. Buna göre hangi zaman aralıklarında çerçevede manyetik akı değişimi olur? Manyetik akı değişimi olur. Arkadaşlar birinci aralığa baktığımızda fi son eksi fi ilkten dolayı bir manyetik akı değişimi gerçekleşmiş. Yani belli bir sayısal değerimiz oluyor burada. Burada ise ikinci aralığa baktığımızda son fi eksi ilk fi dediğimizde ikinci aralıkta Akı aynı kaldığı için değişim sıfır olmuş olacak arkadaşlar. Burada bir akı değişimi elde edilmemiş olacak. Üçüncü aralığa baktığımızda son fi eksi ilk fi'den dolayı yine bir akı değişimi gerçekleşmiş. Yani burada da bir akı değişimi var. O halde manyetik akı değişimi hangisinde olur diye sorduğu için bakın son aralığa da baktığımızda fi son eksi fi ilk, yani 0 eksi 0'dan dolayı yine bir manyetik akı değişimi gerçekleşmiyor. Çünkü akı değişmemiş ve hatta 0 olarak kalmış sürekli. O halde değişenler birinci ve üçüncü bölgede olacak. Yani 1 ve 3 doğru cevap olmalı diyeceğiz. Gelelim arkadaşlar bu noktada kavram yanılgısına. Manyetik akı ile manyetik alan çizgileri aynı kavramlar mıdır? Manyetik alan mıknatısın kuzeyinden güneyine doğru çizilen çizgilerle temsil edilir. Manyetik akı ise bir yüzeyden geçen manyetik alanın ölçüsü olarak tanımlanır. Manyetik alan çizgilerinin olduğu bir yerde manyetik akı sıfır değerini alabilir. Arkadaşlar hayli bir sağa doğru bir sola doğru olsun, zıt yönde olsun arkadaşlar. Manyetik alan çizgileri geçmiş oluyor ama manyetik akı burada sıfır değerini almış olacak. O halde manyetik alan çizginin olduğu bir yerde manyetik akı sıfır değerini de alabilir diyeceğiz. O zaman bu iki kavram, yani manyetik akı ve manyetik alan çizgileri aynı kavramlar değildir arkadaşlar.